DENDROBİUM NOBİLE, diğer adı bambu orkide. En önemli özelliği eski çiçek açan gövdesinden bir daha çiçek açmıyor oluşu. Besini ve suyu gövdesinde depoladıkları için direkt gövdesinden çiçek açarlar. Bu arada saksı içindeki bambuları bölmeyin çünkü sıkışıklığı seviyorlar. Saksıları da çok büyük olmamalı. Bambu orkidelerinizde şeffaf saksı kullanmamalısınız çünkü güneş ışığı kökleri yakar. Çiçeği geçtikten sonra gövdeyi çok dipten kesmemelisiniz çünkü yavrular ondan besin alıyor. Eğer kestiyseniz gübre vermelisiniz. DENDROBİUM NOBİLE yani bambu orkideler direkt güneş ışığını severler ama yazın değil. Çiçeklenme döneminde ise aydınlık ama direkt güneş ışığı almayan bir yere konumlandırmanız lazım. Yazın 36, kışın ise -5 dereceye kadar dayanıklıdırlar. Sulaması fısfısla daha uygun oluyor. Toprak kurumadan sulanmamasını tavsiye ediyorum. Soğuk havalarda ise toprak kurumuş olsa bile birkaç gün sonra sulanması daha sağlıklı. Çiçek açması için güneş, su ve nem dengesine dikkat etmelisiniz. Aşırı gübre sadece yaprak ve gövde oluşturur. Bir sonraki videom bambu orkidenin çoğaltılması ile ilgili olacak. 3 farklı yöntemle bunu size göstereceğim. En iyi terapi toprakla olan.